Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bitcoin anlık olarak yeşillendi, yükselişe başladı arkadaşlar. Bu yükseliş gerçek mi yoksa anlık olarak bir yükseliş mi geldi? Bir de Dogecoin'in anlık olarak yüzde otuzdan fazla değer kazanması neye dayanıyor? Bunları biraz inceleyeceğiz. Elon Musk biliyorsunuz ki Twitter'ı uzun süredir almaya çalışıyor. Kendi sosyal medyasını oluşturacağıyla ilgili birçok söz konusu vardı. Fakat uzun süredir Twitter'ı alma konusunda oldukça kararlıydı. An itibariyle açıklandı ki Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Burada kırk dört milyar dolara anlaşıp Twitter'ı e, tamamıyla satın aldığı duyuruldu arkadaşlar. Peki Twitter'ı satın almasıyla Bitcoin'in yükselişiyle Dogecoin'in yükselişiyle ne gibi bağlantısı var? Bunlara biraz göz atacağız. Piyasaya baktığınız zaman bir nokta sekiz trilyon dolarlarda market cap, yani yükseliş için herhangi bir sebep yok haber haricinde. Bitcoin grafiğini inceleyeceğiz. Anlık olarak kırk bin doları geçmiş bulunuyor. Ethereum'da zaten Bitcoin'in yükselişiyle üç bin doların bir tık üstüne atmayı kendine her zaman başarıyor. Zaten önemli psikolojik direnç Ethereum'da üç bin dolardır arkadaşlar. Burada Bitcoin'in grafiğine bakacağız. Bitcoin dört saatlik mumda bakıyoruz. dört saat şu gördüğünüz son üç mum yeşil olanlar hepsi, yani burada tüm mumlar zaten dört saatliği temsil ediyor. Burada son buradaki şu şekilde göstereyim. Şöyle otuz sekiz düşüş bölgesiydi. otuz beş bin dolar düşüş beklentimiz vardı. otuz sekiz bin üç yüzlerden haberin gelmesiyle hemen yükselişe geçti Bitcoin. Anlık olarak burada iğne atmasıyla beraber Bitcoin yüzdelik üzerinden yüzde beş bir değer yükselişe geçti. Yaklaşık yüzde altılık bir yükseliş yaptı. Elon Musk'ın Twitter'ı aldığı açıklamasıyla beraber. Peki bu neden böyle bir şey oldu? Elon Musk'la Twitter'ın Bitcoin'in ne alakası var? Biliyorsunuz ki portföyünde oldukça Bitcoin bulunduran Elon Musk kripto alemine, kripto teknolojisine oldukça yaygın ve yatırım yapma konusunda oldukça ısrarlı. Kripto teknolojisine inanıyor, yatırım yapıyor ve oldukça ilgileniyor. Dünyanın en zenginlerinden birisi, daha doğrusu dünyanın en zengin insanı Elon Musk'tır arkadaşlar. Burada Dogecoin'den hariç Bitcoin yükselişi yüzde altılık yaparken Dogecoin'e daha çok yakın olduğu bilinen Elon Musk açıklamasının ardından Twitter almasıyla beraber şurada iğne atmasıyla yüzde otuz yedi yükseliş gerçekleştirdi Doge'de. Yani Bitcoin'de Elon Musk'ın adı geçmesiyle beraber Bitcoin'de yüzde altılık bir yükseliş gerçekleşmesinin ardından söylediğimiz gibi meme coin'ler Bitcoin'e göre her zaman özellikle Dogecoin daha fazla kazandırıyor arkadaşlar. Bir zamanlar insanların çöp Dogecoin dediği, bakın ufak bir Bitcoin'in kımıldamasıyla, ufak bir iyi bir haberin gelişiyle beraber Dogecoin oldukça yüzde kırka varan oranlara kadar küçük bir haberin ardından deli bir yükseliş gerçekleştirebiliyor. Fakat piyasa burada çok da yükselişe elverişli değil anlık olarak. Haberin ardından bir yükseliş geldi. Bu yükseliş aslında gerçek bir yükseliş değil arkadaşlar. Şu kanalda Dogecoin sıkışıp kalmıştı. Bu kanalda uzun süre gitmesi iyi miydi? Tabii ki iyiydi. Şu kanalda sıkışması demek en kötü e, T L bazında arkadaşlar baktığımızda burada üç T L, iki buçuk T L seyrinde ilerlerken birden kendini yukarı atması, yüzde kırklık yükselişin getirmesiyle beraber kanalın dışına çıkması kanalın içine gireceği anlamına geliyor şu anda. Zaten e, satış baskısı şurada yüzde kırklık kar alanlar satış baskısıyla beraber bu kanalın içine sokacaklardır bunu. Yani burada CoinMarketCap'e baktığımızda bir nokta sekiz trilyon dolarlarda CoinMarketCap'e para girişi olmadığı halde yükseliş oluyorsa anlık haberin etkisiyle pump yapmasıyla Dogecoin'in anlık bir yükselişi geldi. Bu yükseliş satış baskısıyla bu kanalın içine girecektir arkadaşlar. Burada e, söylediğimiz gibi Elon Musk'ın her zamanki gibi Dogecoin'i pumplamasıyla yüzde kırklık, yüzde kırka yakın bir oranla yüzde otuz yedilik bir yükseliş gerçekleşti. E, bu yükseliş söylediğimiz gibi gerçek bir yükseliş değil arkadaşlar. Bu yükseliş satış baskısıyla bu kanalın içine gireceğini düşünüyorum. Burada Bitcoin kırk bin dolarların üzerine atmasıyla beraber insanlar yüz bin dolar yolculuğu başladı mı algısı oluştu. Fakat kesinlikle burada yüz bin dolar yolculuğu başlamadı arkadaşlar. otuz beş bin dolar beklentim hala devam ediyor. Düşüşün geleceğine inanıyorum. Çünkü CoinMarketCap değerimiz dolgunluğa ulaşmadı. Burada birden yüz bin dolar yolculuğu başlaması mümkün değil. Nereleri hedef gösteriyorduk? İlk önce kırk bin doların üzerinde, ondan sonra kırk üç, kırk beş bin, ondan sonra arkadaşlar elli iki bin iki yüz, elli iki bin üç yüz seviyelerin üzerinde dört saatlik ve haftalık kapanış yapmamız gerekiyor ki yüz bin dolar yolculuğu başlasın. Buradaki dirençlerimiz birçok kez geldik, yükselişi gördük arkadaşlar. Burada da Şöyle birçok kez konuşmuştuk bu elli iki bin dolarları. Bakın şu, şu desteği, bu direnci kırmamız lazım arkadaşlar. Bu direnci anlık olarak çok uzağız. Buradaki yükseliş kanallarını kırdıktan sonra elli iki bin rahat bir şekilde aşmak, açtıktan sonra grafiği baştan çizip konuşmak gerekiyor. Yani burada bu yükselişler gerçek değildir arkadaşlar. Haberin etkisiyle e, fırsatı kaçırmak istemeyenler al-sat yapıyor anlık olarak. Burada belki yüzde kırk, yüzde kırk beşlere orana kadar yükselmesiyle beraber e, satış baskısının gelmesiyle düşüşün kaçınılmaz olacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Yarın daha da net göreceğiz bu grafikleri. Ben düşüşün geleceğine inanıyorum. Bu yükseliş gerçek değil. Tamamen Elon Musk'ın Dogecoin ile ilgili olmasından dolayı yükseliş anlık olarak geldi. Düşüş gelecektir arkadaşlar. otuz beş bin dolar Bitcoin'de düşüş beklentim hala devam ediyor.